Konuğumuz medikal estetik hekimi Doktor Hilal Koral. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Hilal Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizleri görmek, Koralları görmek beni çok keyiflendirir. Eşi değerli hocam, değerli dostum Deniz Koral'la birlikte ne zaman görsem yüzüme bir gülümseme gelir Hilal ablamın da.
Karşılıklı aynı duygular.
Evet hocam, yaklaşık 2 yıl, 3 yıldır yeni bir etken maddesiyle gençlik serumları dünyasında, gençlik serumları mecrasında farklı bir rüzgar esiyor. Ve bu farklı rüzgarda kullanılan maddeler, materyaller en çok tercih edenlerdensiniz siz.
Evet.
Tüm meslektaşlarımız bu konuda aslında bu serüvenin içerisinde. Ben sizden özellikle kullanmakta olduğunuz gençlik serumunun özelliğini, nedenini, uygulamalarda nerelerde kullandığınızı ben sizin ağzınızdan duymak istiyorum.
Evet. Zamanla cildimizde kaybettiklerimizi yerine koyma, yeniden yapılandırma ve doğalı uyararak doğal görünmeyi sağlama konusunda çok titizim. O yüzden de gençlik serumlarını çok çok ön planda tutuyorum ve birçok tedavimle beraber de kombine kullanıyorum. H100 serumu da bunlardan bir tanesi, ilk kullanıcılarındanım ve içeriği çok kuvvetli, çok güzel sonuçlar elde ediyoruz. Çünkü en başta ihtiyacı olan cildimizin kaybettiği, yerine konması gereken olmazsa olmazlarından hyaluronik asiti çok yüksek oranda içermekte. Tabii hyaluronik asiti yerine koyuyorsunuz ama beraberinde de hyaluronik asitin ömrünü uzatacak bir madde devreye giriyor ki bu mannitol. Mannitol içerdiği için H100 serumu gerçekten hyaluronik asitin dokudaki etkisini artırıyor ve ömrünü uzatıyor. Bunlar yanı sıra tabii ki cildimizde zamanla eksilen, yerine konması gereken amino asitler ki protein yapısında, kolajen yapısında çok önemli yer alıyor. Amino asitleri, peptitleri içerdiği ve vitaminleri içerdiği için uyguladığınızda tek başına ya da diğer tedavilerle kombine uyguladığınızda çok yüz güldürücü, çok iyi sonuçlar elde ettiğimiz bir ürün H100.
Evet, gerçekten de birçok branşın ameliyatlarla, estetik uygulamalarıyla gördüğümüz plastik cerrahi uzmanlarının cilt sağlığı ve tedavileri, cilt hastalıklarıyla uğraşan, aynı zamanda medikal estetikteki tedavileri yöneten dermatologların, medikal estetik hekimlerinin hepsinin birçok noktalarda kullanımlarını oluşturuyor H100 Gençlik Serumu anladığımız kadarıyla.
Evet.
Peki, öncesi ve sonrasında işlemler Sırasında işlemleri, yani H100 uygulamasını yapmadan önce veya yaptıktan sonra hastaların nelere dikkat etmesi gerekir hocam?
Hı hı. Bir sürü kombine tekniklerle beraber radyofrekans sonrası ya da tek başına kullandığımız zaman hastalarda tabii hemen o gün bir banyo yapmaması, duş almaması, güneşe direkt maruz kalmaması ama bunun dışında da nemlendirici, güneş koruyucu kullandıktan sonra da normal hayatına devam etmesini istiyoruz. Yani hayatla, sosyal hayatla da çok iç içe kullanılabilen, yapılabilen bir yöntem. Yani yaptıktan hemen sonra hafif bir kızarıklık oluyor. O da birkaç saat içerisinde geçiyor. Yani hayatını devam ettirebiliyor.
Hocam sizce bu kaç yaşından itibaren yapılması daha uygun olur?
Ciltteki yaşlanma etkileri 30'dan itibaren ortaya çıktığı için 30'dan itibaren üst yaşlara kadar kullanılabilen bir yöntem. Tabii bu yaşlarda daha gençlerde daha geniş aralıklarla 1-2 seans yapabildiğimiz gibi ileri yaşlarda sorun arttıkça seans sayılarını artırmamız mümkün. Yani her yaşta 30'dan itibaren kullanılabilen, cildin eksiklerini yerine koyan, yenilenmesini sağlayan, yapılandıran bir serum olduğu için rahatlıkla uygulayabiliyoruz.
Hocam mesela ben size gelsem ne sıklıkla uygulamamı tavsiye edersiniz?
Evet. Şimdi yaşımı tahmin et gibi oldu bu. <laughs>
Evet.
Biz sana hiç yapmayız diyeceğiz.
<laughs>
<laughs>
Ben diyorum ki o zaman bu çok güzelsiniz, çok da güzel bir cildiniz var. Bunu korumak için eğer 30'lu yaşların üstündeyseniz 1-2 seans uygulanabilir. Ondan sonra devamında koruma seanslarına geçebiliriz tabii ki.
Mesela hocam 40'lı yaşlardan sonra ne aralıklarla uygulayalım?
Şimdi şöyle, yaş tabii ki önemli ama cildin hasar görmüş olması, o andaki durumu çok daha önemli. Yani hem genetik hem de sekonder yaşlanma etkileriyle 40'lı yaşlarda ama 50'li 60'lı yaşlar gibi görünen ciltlerde daha yoğun bir uygulama ya da birçok tedaviyle kombine uygulamaları tercih ettiğimiz gibi ama gerçekten çok iyi bakılmış, genetiği çok iyi hastalarda bir 2-3 seans yeterli olabiliyor.
Evet. O kliniğinizde geçen süre nedir? Ne kadardır? Ne kadar bir süre ayırmalıyız?
Şimdi geldiğimiz zaman eğer direkt ben eğer H100 yapmayı planlıyorsam direkt hastayı bir lokal anestezi uygulayıp tedaviye alabiliyorum. Ama ondan önce eksiklerini belirtip bir yapılandırıcı bir takvim belirliyorsak tabii daha detaylı bir inceleme, konuşma, beklentileri yönetme gibi daha uzun sürebiliyor. Ama direkt H100 yapacaksak lokal anestezi sürüp arkasından yapılandırıp, uygulayıp hemen arkasından ben bir yatıştırıcı, sakinleştirici, besleyici bir maske de uyguluyorum. Gönderiyoruz hastamızı.
En çok uygulamayı tercih ettiğiniz bölgeler nereler hocam?
En çok yüz ve boyun uygulaması, yani daha çok yaptığımız bölgeler. Çünkü yüz zaten kişilerin hemen dikkat çektiği bölgelerden, dikkatinin ilk yöneldiği bölgeler ama boyun ihmal edilen bir bölge. Mutlaka boyun uygulamasını da öneriyorum. Eğer boynunda sorun varsa yüz ve boyun uygulamasını birlikte seans sayısı öneriyorum ama boynunda hiçbir sorunu yoksa bile en azından bir seansını boynunuza da yapalım şeklinde öneriyorum. Ondan sonra dekolte. Dekolte de çok iyi sonuçlar elde ediliyor boyunla beraber. Yine eller, ellerde de çok iyi sonuçlar alıyoruz. Yani yüz, boyun, dekolte, eller en sık yaptığımız bölgeler.
Evet, yani burada aslında yaşı en çok gösteren noktalar yüzümüzün dışında dekolte bölgesi, boyu ve eller aslında.
Evet. Boyun ve eller. İhmal ediliyor aslında. Yani ikinci plana atılıyor. Kremini bile insanlar o bölgelere daha sonra sürüyor. Yani güneşten koruma faktörlerini o bölgeye şey yapmıyor, yönlendirmiyor. Yani biraz da farkındalığını artırarak, en azından korumayı da öne çekerek, yapılandırarak o bölgelerin yaş almasını da engellemiş oluyoruz. Tabii en güzel şey de ilk kullanıcılarındanım ben H100'ün. Bunu artık etkilerini çok iyi bildiği için hastalar bir dahaki sene kontrole geldiğinde ben o yüzden H100 serumundan çok memnun kalmıştım. Tekrar yapalım, işte o iyiliği, yeni şeyi, yansımayı tekrar istiyorum dediklerinde çok da memnun oluyorum.
Evet, bence de burada süreklilik ve hastaların da memnuniyeti burada çok anlamlı oluyor.
Evet. Memnuniyeti çok önemli.
Peki burada uygulama ücretleri çok farklı. Bu tür gençlik serumlarında birbirinden farklı ulaşılması güç rakamların konuşulduğu bir alan var. Bu noktayı açabilir misiniz? Bu gençlik serumları ulaşılabilecek ürünler midir?
Kesinlikle ulaşılabilir. Yani ben ulaşılabilir olmasını da tercih ediyorum. Çünkü bir kişinin anti-aging tedavisini, yaşlanmaya karşı tedavisini yaparken sadece her zaman gençlik serumu yapmak da yetmiyor. Bazen mimik çizgilerini durdurmanız gerekiyor. Bazen yağ petleri azaldığı zaman işte yüzüne dolgu maddeleri uygulamanız gerekiyor ya da önce yapılandırmanız gerekiyor gibi. Yani bunlar kombine tedavileri bir arada uygulayabilmek ve bu tedaviler arasında gençlik serumlarının H100'ün de olabilmesi açısından tabii makul olmasında, ulaşılabilir olmasında tabii çok önemli. Yani bunun ulaşılabilir olduğunu, çok yaygın yaptığımı söyleyebilirim. Yani ben bunu yaptıramam herhalde diye bir düşünceye sahip olmamaları lazım.
Hocam çok güzel söylediniz. Bu etken maddesi ile kendine müsemma Ve uygulamasının mutlaka hekimin olması gereken, klinik ortamı şartı mutlaka olan, ev kullanımında özellikle ve özellikle ev kullanımında herhangi bir son kullanıcının, hastanın kendi başına uygulayamayacağı,
Kesinlikle, kesinlikle. Çok doğru. Kesinlikle doktorun karar vermesi lazım.
hekimin çizeceği tedavi aralıkları, seans sıklıkları ve seans uygulama biçimleriyle birlikte çok özel ve çok güzel bir işlemi bize tarif ettiniz, anlattınız.
Çok doğru.
Ağzınıza sağlık hocam. Buraya kadar da geldiniz.
Ben teşekkür ederim. Benim için keyifti.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Çok teşekkür ederiz. Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Sırada diş hekimi ve ortodonti uzmanı Profesör Doktor Fulya Özdemir var efendim.
Çok Yaşa devam ediyor.